Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Neredeyiz? Adana Sarıçam'dayız. kırk yıllık ustamızı çekeceğim bir tane. Kebapçılık yapıyor. Bingöllü ailecek çalışıyorlar. Aile mekanı. Zırh kıymasını elinde çekiyorlar. Buyurun hep beraber çekelim. Evet canlarım, Adana Sarıçam Avşar kebap şöyle. Bugün onu çekeceğim. Şöyle giriş dükkanın. Reyhan var şöyle. Harika kokuyor. Burada da var. Şöyle dış mekan, giriş. Usta kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Nasılsın?
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi misin?
Teşekkürler ablam. Çok şükür.
Allah'ım iyilik versin abim.
Amin.
Evet, İdris ustamız kendi dükkanı.
Cümlemize.
Wow. Harika. Abi kuşbaşı, kıyma. Değil mi?
Evet. Aynen abla.
Abi servis mi dürüm mü?
Servis ablam. İki tanesi dürüm, geri kalan servis.
Servis kuşbaşı mı abi? Kıyma mı?
Kuşbaşı kıyma.
İkisi de var.
Evet.
Tamam. Abi kuşbaşı da servis kaç tane? Şiş.
Dört.
Dört tane.
Evet.
Dürümde?
Dürümde bu birer buçuk oluyor, iki şiş.
İki şiş.
Evet. Kuşbaşıda da birer buçuk, altı şiş.
Bir buçuk kişilikte de altı şiş varmış canlarım. Abi kıymada servis?
Evet ablam. Birer buçuk servis.
Birer buçuk. Abi kaç gram takılı kıyma? Biliyor musun? Az önce tartıyordun ya.
Evet.
Kaç gram?
Ee, bir buçuk yüz elli gram.
Evet.
Bir kişilik yüz gram.
Bir kişilik yüz gram, bir buçuk kişilik yüz elli gram canlarım şöyle.
Abi kaç yıldır bunu yapıyorsun? Biliyor musun?
kırk, otuz kırk yıl.
otuz kırk yıl maşallah. Bu dükkanda abi?
Bu da on yıllık.
on yıllık. Bundan önce?
Ondan önce çalışıyorduk.
Nerede? Ha, başkasının yanında mı?
Evet.
Kendi işini kuralı on yıl oldu.
Evet.
Maşallah. Allah'ım kuvvet versin abim. Harika bir şey o ya. Kıpkırmızı maşallah. Abi zırh kıyması mı kullanıyorsun?
Evet.
Sen bunu hasta yeri, biricik yani.
Wow, harika oluyor ya.
Abla kanalın ismi ne?
Fatoş'un mucizeleri yazıyor.
Fatuş'un Mucizeleri.
Adana sokak lezzetleri.
Allah.
Aynen.
Neco? Fatuş'un Mucizeleri kanalına gireler. Allah zahirlik.
İlyas abi nerelisin? Nerelisin?
Bingöl.
Maşallah. Ben bu Bingöl'ü çok kurbanlıkçı çektim bu yaz ya.
Ay, te teşekkür ederim.
Maşallah iyi kurbanlık getiriyorlar ha.
Evet.
Evet, altı şiş. Şöyle. Bu da bir buçuk kişilik kıymamız. Abi ne kadar şimdi servis kıyma olarak? Fiyat olarak abim?
Bir buçuk yüz altmış beş lira.
yüz altmış beş T L. Bir buçuk kişilik yüz elli gram. Kuşbaşı abi.
O da yüz altmış beş. Fiyatlar aynı.
Aynı fiyatlar.
Evet.
Abi kömürü ne kullanıyorsun?
Portakal.
Ekseri portakal kullanıyorlar ya.
Adana genelde portakal olur zaten. En iyi portakal. Kömür.
En iyi kömür portakal mı abi? Evet canlarım.
Tamam geldim usta.
En iyi kömür portakalmış. Onu da öğrenmiş olduk. Evet dürüm. Bu ne kadar abim?
Dükkanın gurur kaynağı.
Fiyat olarak
Bu yüz lira.
yüz T L. Evet üç şiş.
Evet, dürümümüz de hazır, yüz T L.
Soğan salatası.
Evet, soğan salatamız. Bu sesi ben seviyorum abi ya. <laughs> Vallahi. Abi bu tezgahı özellikle mi seçiyorlar tak tak ses gelmesi için?
Yok zaten ister istemez ses çıkartır.
He, normalde de çıkarır yani.
Bu evet, bu plastik yani tahta olsa daha çok çıkartır.
Maşallah. Plastikte de iyi çıkıyor abi ses.
Evet.
Kebabın olmazsa olmazlarını yaptık. Salatalarımız. Ezme yapacak mı abi?
Ezme hazırda var.
Ha, hazır var.
Evet.
Tablacı salatası mı abi?
Bu mevsim salatası şimdi.
Mevsim salata.
Evet.
Ha, taze taze yapıyorsun.
Evet.
Başka bir şey katmıyorsun mu abi?
Yok. Sadece yağ sıkarız. Limon masada var.
Ha, sosunu kendileri katar.
Evet. Nar ekşisi falan masada.
Evet, salatalarımız.
İki bir bir şey ekmek değil mi?
Evet, masamız.
Bir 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 şey bir çift ekmek.
Buyur abi. Usta başı çek abi, bak usta başı.
Usta sen misin? Ne iş yapıyorsunuz?
Aile çalışıyor.
A yüz bir'de. Hepiniz mi? O zaman depodasınız.
Kendi işimiz.
A yüz bir dedin ama abi.
Kendi işimizin patronuyuz.
Hayır hayır, A yüz bir firma değil mi?
Mimari, mimari, mimari firma.
Ha, siz mimar olarak çalışıyorsunuz. İnşaat işi. Ha, anladım. Adana'da mı?
Evet.
Nerede?
Saramzal'da.
Ha, siz köyden geldiniz. Saramzalı köy değil mi?
Mahalle oldu.
Aa, ben bilmiyordum.
Aslında Sarıçam köyü.
Afiyet olsun. <laughs> Abi hayvan olarak ne kullanıyorsun?
Bir yaşındaki kuzu eti.
Bir yaşında kuzu eti.
Evet. Altı aylık bir yıl.
Neresi şimdi abi bu hayvanın?
Bu sağ arka but.
Arka but.
Evet.
Ya da mı aynı hayvana ait abi?
Evet.
İdris abi sana soru.
Efendim?
<laughs> Müşteriler sana neden gelsin?
Müşteriler neden gelsin?
Evet.
Buranın lezzetine gelsin, el kıymasına gelsin. Yani taze ete gelsin.
Anladım. Benim lezzetime gelsin diyor.
Evet.
Ablam çek çek buraya da çek abla, bak yeni kasıpta taze ünlü mahsullerimiz geldi.
Bak. Asıl, asıl, asıl
Aç ağzını.
Dur bir dakika şimdi açılıyor.
ablam asıl ustamız geldi.
Ha, patron geldi.
Evet.
Patron değil adam, ustamız.
Usta.
Asır ustamız bu otuz senedir kebapçı.
Doğuştan beri kebapçı.
Ha. Merhaba abi, nasılsın?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Sizler nasılsınız?
Hoş bulduk. Buna şükür biz de iyiyiz. Sen nerelisin abim?
Allah iyilik versin. Bingöllü.
Ha, aynısınız yani.
Ka kardeşim.
Biraderim, abim benim.
Kardeşim.
Kardeş misiniz?
Evet.
Evet.
Maşallah. Hayırlı işleriniz olsun abim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Abimiz de cana yakın ya. <laughs> Konuşkan. Evet. Kuşbaşımız hazır. Burada da kıymamız az önce hazırlandı. Abi kuşbaşı.
Evet ablam, bunlar kuşbaşı.
Kaç kişi abi şimdi bu?
Bu dört kişi.
Dört kişilik. Servis mi dürüm mü?
Servis.
İyi misin? Hadi çektim bakalım.
İyiyim abla.
Nasıl gidiyor?
Evet, sağ ol abla. Çok şükür abla, sizde ne var ne yok?
Evet, bu da dışarıya servis gidiyor.
Evet, dışarıya servis bu da.
Evet, kardeşimiz servis götürüyor.
Kuşbaşımız taze, her gün günlük gelmektedir. Şöyle de belirteyim, altını çizeyim yani biz ertesi gün et saklamıyoruz.
Taze taze yapıyorlar canlarım.
Evet. Evet.
Evet, eğer sipariş verirseniz evlere, kardeşimiz size zevkle getirecek.
Evet, şimdi ekmeğimizi ısıtacağız kuşbaşımızı.
<laughs>
Allah! Adana'ya gelip de bu lezzet Avşar kebapta tatmayana
Canlarım kendini çektirmek için ocağın başına geçti. <laughs>
hiçbir şekilde sıvı yağ kullanmıyoruz. Tamamen etimizin kendi yağıdır.
Evet doğru. Kendileri taktı önümde çünkü gördüm. Gerçekten harika yapıyorlar. Wow, harika.
Biberimizi de kattık.
Eline sağlık.
Buyurun ablam, hazır.
<laughs> Evet, kıyma hazırlıyor abimiz. Maşallah.
Adana kebabın olmazsa olmazı bu.
Maşallah. Abi böyle kaç saat yapıyorsun?
Saatten değil. Yani etin durumuna göre dakika da sürüyor, saat de sürüyor.
Değişiyor yani.
Değişiyor.
Evet, zırh kıymamız.
Yani Adana'ya farklı kılan zaten bu el kıymasıdır.
İçine ne katacaksın abi baharat olarak?
İçine bir biber katacağım.
Evet. Biber kırmızı mı?
İpek biber dediğimiz sırf kebaba has tuzsuz. Yani tuz oranı çok düşük. Tuz ve kök biberi, salçalık biber dediğimiz kök biberi, kapya biberi.
Abi şuradan bak geçti.
Onlardan katacağım.
Tavuk buna geçti. Evet.
Abi eti nereden alıyorsun?
Eti kendimiz kesiyoruz kasaptan.
Evet.
Devamlı aynı düzenli olarak tam bir kasaptan alıyorum.
Evet, evet İdris Bey.
Hani gelişi güzel her yerden almıyorum.
Anladım.
Ha, belli kişilerden, belli yerden sadece düzenli olarak alıyorum.
Tabii ki et önemli abi.
Tabii ki. Yani çünkü sonuçta insanlara hizmet ediyoruz. Burada kime ne verdiğimizi bilmek istiyoruz.
Evet.
Yani vebali var bu işin. Bir de bu işin sağlık boyutu var. Yani o yüzden daha dikkatli ve daha hijyenli olmamız lazım.
Aynen doğru. Dikkat etmemiz lazım.
Aynen.
Evet, tavuğumuz geldi taze taze şöyle. Evet, kuyruk yağı.
Kuşbaşılık etlerimiz.
Kuşbaşı. Neresi abi hayvanın?
Bu kaburgası.
Evet.
Evet usta.
Şöyle açıklayayım ben size tek tek.
Mustafa Bey.
Şu koyunun kaburgası.
Mustafa Bey.
Evet.
Şeker sana bir çay alabilir miyiz Şevket Bey?
Şunlar. Şu bu tarafından lop dediğimiz. Aynı keza kuşbaşılık bunlar bu tarafı.
Şeker sana bizden bir çay istiyorum Mustafa Bey.
Şu sırt filotası sırtı.
Maşallah hayvan her yerinden var.
Tabii ki. Zaten her yerinden olması için, kebabın güzel olması için her tarafından olması lazım.
Maşallah.
Şöyle komple bu tarafı bunlar.
Maşallah.
Şu da etin en lezzetli yeri filota dediğimiz, dişleme falan dediğimiz filotalar bunlar.
Yusuf. Efendim İdris Usta. Abla da bir servis. Evet. Tamam usta.
Şöyle. Yine kaburga.
Maşallah. Evet canlar, etler taze taze yeni geldi. Önümde açtı abi hatta. Bu da kıymamız. Onu da boşaltacak şimdi.
Evet, onu da kendimiz hazırladık.
Maşallah. Allah'ım kolaylık versin abim. Allah'ım emeğini boşa çıkarmasın.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim cümlemiz sizin de efendim.
Şişe başlamışsın. <laughs> Dışarıyı bıraktın mı?
He. Ya dışarıda bıraktım ben şimdilik.
O bizim jokerimiz.
Joker mi abi bu?
O joker.
Her yere koşuyor da.
Her tarafta oynuyor o.
<laughs> Adam karizma abi, ondan mı?
Abi.
Maşallah. Kardeş. Kardeşim yakışıklı ya.
Abla.
<laughs>
Sağ olasın abla.
Yaşın kaç?
on sekiz.
Ciddi misin?
He abla valla.
Maşallah ama kalıplı duruyorsun ya.
Sağ ol abla. Hayat işte yordu bizi.
He he, ver gazı ver. <laughs>
Ama bu arkadaş on altı yaşında.
He yapacak bir şey yok.
Beri karıştı.
Ciddi misin? Yok o, o kameraya meraklısı değil ya.
Onun küçüğü. Yok bütün yemek, onun küçüğü.
Bu küçük mü ondan?
Bütün yemekleri bu yapıyor. Aslında ustamız bu.
He maşallah. Kardeşim de karizma ya. Askerlik ne zaman?
Vallahi iki üç sene daha var ya. iki sene falan daha var abla.
İyi maşallah iyi. Maşallah. Harika ya.
Canım tavuğun neresi?
Ablacığım bu tavuk göğsü tavuk şiş halinde. Bu da tavuğun göğsü şeklinde tavuk kebabı.
Bu da tavuk kıyması mı?
Aynen.
Şimdi bu ne kadar?
Ablacığım porsiyonlarımız yüz on lira.
Evet bu.
Bu iki şiş olunca bir porsiyon oluyor. Bir porsiyon olunca da yüz on lira abla. Değişen bir şey yok.
İkisi de servis.
Aynen. Aynen abla.
Maşallah. İkisi de tavuk. Biri kıyması, biri eti.
Aynen abla. Aynen abla.
Başka. Ay bak sana var ya bundan daha fazla. Dur sen karıştır elini de.
Wow, süper.
Abi bana yetiştirin abi. Karıştırayım mı da? Burası da karışmıyor.
Abi adres tarif eder misin?
Ablam geniş yol ışıklarında Ada Sıvan'ın hemen sol tarafındayız.
Telefon numarası abim.
üç yüz yirmi iki üç yüz kırk bir sıfır üç kırk üç.
Abi hayırlı işlerin olsun.
Teşekkür ederiz.
Allah'ım kolaylık versin.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Allah'ım emeğini boşa çıkarmasın.
Eyvallah. Sağ olasın.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olasın sizin de. Teşekkür ederim.
Abimiz iş yaptığı için fazla konuşamıyor. Evet canlarım, şöyle mekanı da göstereyim. Oturma yerlerine. Burası içerisi. Şöyle. Burası da dış mekan. Karşıda Sahil Market var. Onunla karşı karşıya tam. Kozan Caddesi üzerinde. Evet canlarım, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.